Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yüzümü gösteriyoruz. Hepiniz hoş geldiniz. Merhaba.
Merhaba. Merhaba.
Yanımda dört kişi var ve benim yüzüm. Arkadaşlar şimdi Zeynep'in yüzünü gösteriyoruz. üç, üç, iki, bir.
Merhaba arkadaşlar. Ben P K X güncellemesi ilk tanıtım videosunda çıkan kişiyim. Evet, ilk kişi.
Evet arkadaşlar, şimdi Dicle'ni gösteriyoruz. O hiç videolarda çıkmadı ama o da bizim kardeşimiz. Şu an parktayız.
Bekle.
Hatta buradayız bakın.
Merhaba. Ee, ben onların ortanca kardeşiyim. Hiçbir videoda çıkmadım ama e, inşallah e, baz, inşallah ba, e, ilerleyen günlerde çıkarım.
Çıkacak. Bazı video. Evet arkadaşlar, şimdi en küçük kardeşimizi gösteriyoruz.
Arkadaşlar ben de hiçbir yerde çıkmamıştım ama diğer bölümlerde çıkarım belki.
Arkadaşlar bugünkü videomuzdan bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın.
Salıncakta.
Görüşürüz.